Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar o beklediğim, benim beklediğim, yani sizin de beklediğiniz olabilir. Benim beklediğim o event geldi. Cadılar Bayramı eventi. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel bir event duruyor. Karşımızda vampir temalı olacağı söylenilmişti. Ve zaten vampir temalı, yani direkt anlıyorsunuz. Öbür sene infection falan filan vardı. Artık bir vampir temalı bir güncelleme geldi ve Godly'ler burada arkadaşlar. Ben çok Godly'leri beğenmedim bu arada. Yani bilmiyorum, beğenmedim. Bir tane de şey vardı. Büyük bir Godly, böyle balta. Ee, o da şuradan alınıyor. Hemen dur, onu da göstereceğim birazdan. Arkadaşlar Godly'leri on üzerinden puanım altı. Yani ikisine de mi altı? Bakalım şöyle. Kılıca altı, silah yedi diyeceğim. Yani tam tersi mi? Kılıca yedi, silah altı dedim. Çünkü arkadaşlar yani Godly'ler güzel değil bence. Ben şu kılıcı <clears throat> bir, birkaç kişi almıştı. Gördüm, biraz küçük gibi, yani çok büyük değil, biraz küçük. Ama çok da büyük, çok küçük de değil, çok büyük de değil. Bayağıdır bir beyaz Godly falan da görmüyorduk herhalde. Yani geldi. Buna yedi, buna altı veriyorum yani. Efekti de, efekti de beş falan. Bence hiç güzel olmamış. Ö-, öbür şey, öbür hani gelmişti ya bundan önceki şey yaz güncellemesi. Yaz güncellemesindeki, yaz güncellemesindeki Godly'ler bence daha iyiydi ama onlar, onlar da kötü. Yani on, yaz güncellemesindeki Godly'ler de kötüydü ama bunlar daha kötü olmuş yani öbür, bence öbür Godly'lerden, Pearl ve Pearl Shine'dan. Öyle. Burada yine her zamanki gibi şeyimiz var. Battle Pass burada. Ben iki, iki, iki ilerledim. iki tane sekiz yüz topladım. üç saat daha iki tane sekiz yüz topladım. Burada Bats diye bir silah var. Sonra Graph Store başladı oyun. Mouse'umuz. Evet arkadaşlar, haritalar yine yenilikler her zamanki gibi. Ve yeni bir harita geldi arkadaşlar. Onu da göstereceğim. O haritada gelsin. Birazdan gelir büyük ihtimalle. Tamam, biz bir gidelim, bir ilk oyunumuza bir başlayalım. Arkadaşlar katil kim o, videoları gelecek bu arada. Assassin modda oynadım. Takas yaptım. Eskiden geliyor zaten bir dört ay beş ay önce falan. Evet. Bu arada arkadaşlar şu yerde <clears throat> Exchange buradan e, yüz şekeri yüz, yüz para alabiliyorsun. Yani para artık toplayamayacağız. Yani Cadılar Bayramı bittikten sonra toplayabileceğiz artık tabi. O de-, şey değil. Şu, şu şeyleri al- ve artık, artık şekerler değişti. Yuvarlak yuvarlaktı. Artık böyle bence bu daha güzel olmuş ve daha gerçekçi olmuş. Bence. Aa, evet, çok güzel. Karşımıza çıktı. Şansa öldük. Sıkıntı değil. Şöyle haritayı bir ince, inceleyelim arkadaşlar sizinle birlikte istiyorsanız. Şöyle. Haritayı incelemeye geçmek istiyorsanız arkadaşlar geçebilirsiniz birazına. Şöyle.
Böyle bir haritamız var. Haritayı ben biraz dar gibi duruyor ya. Bilmiyorum. Haritayı on üzerinden sekiz verdim. Ama ev çok güzel olmuş yani, kırmızı kırmızılı böyle. on üzerinden sekiz verdim haritaya. Böyle. Godly ben cidden rezil ya. Bu senedeki Godly'ler rezil bence. Flowerwood set E işte, o da biraz iyiydi. Böyle arkadaşlar. Bu senedeki Godly'ler rezil. Flowerwood Knife ve Flowerwood Gun biraz iyiydi zaten. İyiydi onlar bence. Gayet iyiydi. Ama ondan sonra cozuttu. Yani bence M M iki yapımcıları. Ee, şey yani Pearl, Pearl geldi ondan sonra işte. Onlar çok kötüydü bence. Ben sevmedim. Ondan sonra bunlar. Ben bunları da sevmedim yani. Sevmedim abi. Güzel Godly'ler getir. Şu fan yapımındaki Godly'lere benziyor. Şunlara bak. Ama yani o kadar da kötü değil pek ama kötü yani bence. Şöyle oynuyorlar. Evet, şuradan bir devam edelim, evet. Şu yerden. Evet, burada arkadaşlar Bats var. Gravestone diye bir herhalde bu elimize alacağımız bir şey olacak. Stickerlar var. Yine Vampire Key. O paketi yeri olacak arkadaşlar. Oradan açabileceğiz. Candles var. Yine Vampire Key. Ondan sonra Monster. Moons var. Bence bu kılıç güzel. Spellbook. Bu da elimize alacağımız bir şey herhalde. Clone silahı var. Vampire efekti çok güzel duruyor. Storm diye bir kılıç var. Uncommon. Ay, uncommon değil şey. Ondan sonra burada Vampir diye bir şey var. Aa, bu radyo ama ben radyo dört yüz yetmiş beş Robux, onu ben almadım. Candle Flame silahı var. Gayet iyi. Candle Flame uyar. Cursed efekti var. Bu da çok güzel duruyor. Cursed kılıcı var. Legendary. Güzel. Ondan sonra Godly geliyor. Godly için de doksan sekiz bin toplamamız lazım. Çok zor. Bu Godly'nin değeri bir on bin falan olacak diye düşünüyorum. Bayağı güzel duruyor. <clears throat> Evet. Böyle arkadaşlar. Ondan sonra dur. Öbür yerleri de göstereceğim. Şimdi oyun başlayana kadar. <clears throat> Burayı bir geçelim. Mystery Box işte arkadaşlar. Burada ben bir tane paket açtım. Yani, yani Mystery şurada gö göstereyim ben. Buradan iki tane sekiz yüz topladım. İki, ikinci sekiz yüzü de bunu verdi ve bununla da paket açabiliyorsunuz. Ben bir tane açtım. Stickers çıktı. Common çıktı. Böyle burada da Legendary var. Cursed. Onun o kılıç Legendary vardı ya, onun silahı. Ritual, Kraken, Leaves, Beach Brave, Bones, Bats falan filan. Ben buradan Bats'i beğendim. Bones'u beğendim. Ondan sonra Kraken'i beğendim. Ritual bir de Legendary çok bence güzel durmuyor. Bilmiyorum. Get yani burada zaten Robux'ta şey alıyorsunuz. Aha, Şerif'iz çıktık bu arada. Dur, ne takalım ya. Chrome Luger olsun. Şöyle. Evet. Katil kim? Abi hayır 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 hayır. Burada öleceğim. Biri gitti.
Ve arkadaşlar oyun modu da var, onu da göstereceğim size. Arkadaşlar hepsi bu videoda olacak, merak etmeyin. Her, oyundaki her şeyi göstermeye çalışacağım size. Evet. Abi geldi geldi geldi. Şu an çok az videosu var Katil Kim'in yeni güncellemesiyle alakalı. Çok az kişi çekti. Ben de ilk bir ona girmek isterim. Vurduk. Chrome Luger. Chrome Luger güzel bu arada. Değeri yüz beş oldu. Daha yeni oldu. Arkadaşlar bu gadlerin daha değeri gelmedi bu arada. Gelince size göstereceğim. E, topluluktan atarım. Bu arada arkadaşlar Skibidi Roblox bölümü bir on beş yirmi gün gelmez çünkü biraz kasmak istiyorum. Kasma, yani bu oyunda kasmak istiyorum. Ee, devam edelim. Şuradan. Hatta şuradan direkt girelim. Dur. Girdik. Evet işte buradan Robux alalım. Ben Robux almayı düşünüyorum çünkü çok zor abi. Yani bayağı iki ay, iki ay mı ne sürecek zaten o şey. Hep sekiz yüz sekiz yüz toplamak biraz zor olacaktır. altı bin dört, ya sekiz yüz Robux altı bin dört yüz şeker almayı planlıyorum. Ama şu an değil, sonra game mode, evet. Burada arkadaşlar bir game mode geldi ve orada katil olunca e, beş kişi öldürürseniz bunu al alıyorsunuz. yirmi beş kişi öldürürseniz bu efekti alıyorsunuz. yüz kişi öldürürseniz bunu alıyorsunuz. Ama ben bunu almayı düşünmüyorum. Yani yeni oyun modunu göstereceğim ve burada leaderboard var. Burada bunlar biliyorsunuz zaten. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada ilk yüze girmeye çalışıyorum. Yok, imkansız abi, ben ilk yüze girmem. Ondan sonra burada da guide'ler var dediğimiz gibi arkadaşlar böyle. Yani. Guide'leri çok beğenmedim. Neyse biraz da böyle oyunu oynayalım, böyle bakalım yeniliklerine. Ben daha çoğu haritaya gitmedim. Ben bu arada üç saattir bu oyundayım. Evet, üç saat. üç saat oldu, artık bir videosunu çekeyim diyecektim, evet direkt öldüm. Yani şans ölüp duruyoruz diyelim. Yani. Evet, başka göstermediğim oyun modu. E, onu da göstereyim. Birkaç tur daha oynayalım. Ondan sonra oyun modunda da biraz oynayıp çıkacağız ve videoyu bitireceğiz arkadaşlar. Biraz kısa mı sürdü? Yo, sekiz dakika oluyor. Aa, ben burayı göstermeyi unuttum arkadaşlar. Böyle. Gösterdim herhalde ya. Gösterdim gösterdim. Bu arada benim arkadaşlar gördüğünüz gibi envanter böyle bulursun. Darkbringer, Laser, Chromologger, Shark, Virtual. Şu set var. Elder, Talogun. Icebreaker set, Ice Flake, Minty ve iki tane Red Luger. Böyle şeylerim var. Arkadaşlar şu işte beş tane o modda beş tane kişi öldürürseniz katil olarak bunu veriyor size. Gördüğünüz gibi. Bence gayet iyi beş kişi. Ben buna on beş kişi yapsak bile isterdim yani. Bayağı iyi değil mi? Bence güzel. Sonra arkadaşlar işte yirmi beş kişi de öldürürseniz şu efekti veriyor. Gördüğünüz gibi bu Bat Swarm. Bu arkadaşlar oyuna başlar başlamaz e, şunu veriyor, şu efekti. Dur göstereyim. Şu Ghost efektini oyuna başlar başlamaz veriyor. Bu gayet iyi bence. Onu ben aldım, göstereyim size. Ghost gördüğünüz gibi.
Bu efekt gayet iyi bu arada. Yani, yani katil gibi yapmayacağına teşekkür ederiz. Çünkü yani direkt bunu verdiler bize. Yani ben bunu bin iki yüz falan bile toplarım yani. Güzel çünkü gayet iyi. Hala oynuyorlar. İki kişi kalmış. Evet, artık bir bitse hani. Bir bitse. Bir bitse acaba oyun moduna mı girelim? Arkadaşlar gelin oyun moduna girelim. Biz bunlarla uğraşmayak. Evet, oyun modunda burada gördüğünüz gibi Assassin, Disguise, Popular, I Standard ve Vampire Hunt. Girelim arkadaşlar. Zor abi ya. on yedi kişi falan oynayabiliyorsunuz. yirmi dört kişi gibi. Ama bayağı zor. Yani ben zar zor yirmi beş kişi öldürdüm. Onu diyebilirim. Ve katil olmak da biraz zor. Çünkü on yedi kişi var. Evet, gördüğünüz gibi burada görüyorsunuz. Masumlar var, katiller var, şerifler var ve katiller üç dört kişi var katillerden. üç dört kişi şeriflerden var. Öbürlerinin hepsi de masum. Ama şerif, şerif ölünce şerifin silahını alabiliyoruz. Burada şerif birini öldürdü az önce bu şerif. Ve arkadaşlar bu hep bu haritada oynuyoruz bu arada. Başka hiç harita yok bu oyun modunda. Katil olunca arkadaşlar yirmi beş kişi öldürürseniz onu alıyorsunuz. yirmi beş kişi öldürürseniz yeni bir şey alıyorsunuz. yüz kişi öldürünce de Candle diye bir şey alıyorsunuz. Ben çok merak etmiyorum aslında. Ama almak da istiyorum ya. Bilmiyorum. Belki alırım ya. Bilemiyorum yani. Malek Game. Bu masum büyük ihtimalle, bu da katil. Ya şekerler var. Artık bir bitse acaba. Hani video uzuyor ya. Arkadaşlar buralara geçebilirsiniz istiyorsanız. Çünkü video uzuyor. Ben hiç editlemeye de üşenirim yani. Hadi be kardeşim, bir vuramadınız, birbirinizi öldürün de bir tek bitirek ya. Evet, hala öldüremiyorlar. Arkadaşlar bu arada siz de o zaman kadar karakterimi on üzerinden puanlayın sizce. Ben kendim on üzerinden bir sekiz veririm hocam. sekiz önce. Levelim de böyle kaçmış bakalım. Evet, altı yüz yetmiş üç levelim de var. Böyle diyebiliriz. Sonra şimdik oyun bitene kadar ne yapalım diyecektim. Oyun bitti. Aynen. Aynen evet şöyle. Abi bir tane bir tane de oynayıp bitireceğiz video. Video çok uzadı. Çok uz- uzadı. Bir tane daha oynayıp işte bu oyun modunu bir tane gösterip bir tur. Ondan sonra bitireceğiz.
Evet, şu an on sekiz kişi oynuyor. Normalde yirmi dört kişilik herhalde, öyle hatırlıyorum. Evet, ne çıkıyorum? Villager arkadaşlar, yani masumum. Şimdi ben saklanıp böyle gizli gizli yerlerden gitmem lazım. Yoksa ölürüm. Şimdi şuradan abi katiller çok. Şuradan bir gider miyim? Aa, bu arada bu oyun modu bayağı eğlenceli. Koş abi, koş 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 koş. Geliyor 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 geliyor. Tamam, geçtim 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 geçtim. Güzel güzel. Abi ben buraya gelmemem lazım. Koş abi, koş. Güzel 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 güzel. Tamam. Devam edelim buradan. Burada çok, burası açık mesela. Bura yani resmen açık yer yani. Burada herkes burada, yani herkes orada oluyor genelde. Hatta şurayı da göstereyim. Herkes genelde şurada da oluyor. Şu orta yerde. Zaten herkes orada. Maşallah. Burada da şekerler var. Bence var ya, bu oyun modu çok güzel olmuş ya arkadaşlar. Acayip iyi bence. Şerif mi bu? Yoksa katil? Evet. Çok güzel. Öldük. Öldük arkadaşlar. Olmadı. Neyse, sıkıntı değil. Zaten bitirdik. Evet. G G maşallah. Evet, şuradan. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı şimdilik. Yeni katil kim videoları gelecek arkadaşlar ama siz de like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yani ben de uğraşıyorum. Yani cidden uğraşıyorum. Skibidi Toilet bölümleri için de uğraşıyorum bayağı. Yani eskiden izleniyordu ama şu an izlenmiyor. Çünkü herkes herkes unuttu. İki aydan sonra artık çekmiyor, çekmiyor diye gitti yani herkes. Birkaç kişi artık izliyor yani neredeyse. Neyse arkadaşlar, şimdilik videomuz, şimdilik videomuz bu kadar. Görüşürüz ve bay bay.